Eski AK Parti Milletvekili Şamil Tayyar, P K K'nın silah bırakma sürecine dair yol haritasını sürecin içinden bir bürokratla konuştuğunu söyleyerek sözde terör örgütü yöneticilerinin gidecekleri ülkeleri sıraladı. Şamil Tayyar'ın aktardığına göre örgütün içinde yaşanan itilaflara terör örgütü P K K elebaşı Abdullah Öcalan müdahale ederek çözüm sağladı dedi. Silahlar Süleymaniye ve Erbil'de Türkiye'nin gözetiminde teslim edilecek. Terör örgütünün üç yüze yakın sözde yöneticisi Güney Afrika, Norveç gibi üçüncü ülkelere gidecek. İran, Irak, Suriye asla olmayacak. İkinci aşama ise Diyarbakır annelerinin evlatlarının dönüşü sağlanacak. Suça bulaşmamış örgüt üyeleri kimliğini taşıdığı ülkelere dönecek. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan yaklaşık dört bin kişi kademeli olarak sınırda teslim alınacak. Terör son bulunca kayyum atanan belediyelerdeki başkanların görevlerine iadesi söz konusu olacak. Öcalan İmralı'da kalacak, A B D ve Fransa gibi garantör ülke olmayacak. Yeni infaz kanunundan P K K'lılar da yararlanacak. İleri yaşta ve hasta olanların tahliyesi sağlanacak, düzenlemeler yapılacak. Sürecin seyrine göre yeni anayasa için mecliste işbirliği zemini aranacak. Ceza mevzuatı yeniden düzenlenecek. İleri aşamada toplumsal mütabakat oluştuğunda kısmi af gündeme gelebilecek. DEM'in yeniden yapılanması kaçınılmaz olacak ancak P K K adını kullanamayacak. Türkiye örgütten koparak yeni yapılanmaya gidilme ihtimali karşısında uzun süre bölgeden çekilmeyecek. Suriye'deki Y P G yapılanması Şam yönetimiyle birlikte planlanacak. Suriyeli olmayan örgüt üyeleri sınır dışına çıkarılacak, kalanlar Suriye ordusuna katılacak. Tayyar ayrıca şunu eklemek isterim. Masa başındaki kararlardan daha çok sahadaki uygulamalar sürecin seyrini somutlaştıracak dedi. Evet, bu ifadeler Türkiye'nin P K K terör örgütünün silah bırakma sürecine dair kamuoyuna yansıyan en kapsamlı ve çarpıcı senaryolardan biri. P K K'nın Süleymaniye ve Erbil'de Türkiye'nin gözetiminde silah bırakması Ankara'nın bölgesel otoritesini ve diplomatik gücünü de gözler önüne serdi. Irak Kürt yönetimi bölgesiyle koordinasyon Türkiye'nin bölgede sadece askeri değil yeni bir aktör haline geldiğinin de işareti. Silahların gözetim altında teslim edilmesi devletin bu kez sürece daha kontrollü ve güvenlik odaklı yürümek istediğini de gösteriyor. Abdullah Öcalan'ın itilaflara müdahale ederek örgüt içi uyum sağlaması iddiası İmralı'nın hala örgüt üzerinde etkili olduğunu da ortaya koyuyor.
Bu durum devletin Öcalan kartını yeniden masaya sürdüğü izlenimi de veriyor. Ancak bu aynı zamanda kamuoyunda büyük bir kırılmada yaratabilir. Zira Öcalan'la herhangi bir temas ya da detaylı rol verilmesi özellikle şehit aileleri ve milliyetçi taban açısından büyük bir toplumsal tepkiye yol açabilir. üç yüze yakın sözde yöneticinin Güney Afrika, Norveç gibi üçüncü ülkelere gönderilmesi, geçmişte E T A ile İ R A gibi terör örgütlerinin süreçlerinde de uygulanan bir yöntemdi. Bu örgütün tepe kadrosunun etkisizleştirilmesini amaçlarken aynı zamanda çatışmasızlık ortamını tesis etme girişimi de. Ancak bu aktörlerin yurt dışına gönderilmesi adalet duygusunu zedeleyerek suçu meşru görme gibi halk nezdinde cezasızlık algısı da oluşturacaktır. Diyarbakır annelerinin çocuklarına kavuşması sürece psikolojik açıdan güçlü bir etki oluşturur. Sürecin meşrutiyetini ve toplumsal desteğini de arttırabilir. Ancak bu dönüşlerin nasıl gerçekleşeceği yargı süreçleri ve güvenlik değerlendirmeleri de kritik olacak. Suça bulaşmamış örgüt üyelerinin kimliğini taşıdığı ülkelere dönmesi, vatandaşı olan dört bin kişinin kademeli olarak teslim alınması oldukça da hassas bir konu. Kim suça bulaştı, kim bulaşmadı, bu ayrım nasıl yapılacak? Ciddi tartışma nedeni olacak bu da. Ayrıca bu sayı ilerleyen süreçte kamuoyunda güvenlik kaygılarını da beraberinde getirebilir. P K K'lıların da yararlanabileceği yeni bir infaz düzenlemesi ve kısmi af ihtimali en hassas başlıklardan birisi. Bu adım özellikle şehit ailelerinin tepkisini çekecek, ancak süreçteki başarıya ve kamuoyunun desteğine bağlı olarak gündeme gelmesi muhtemel. P K K'dan ayrışarak yeniden yapılanmaya gidecek bir DEM Parti formülü hem çözüm sürecinin siyasallaşması hem de Kürt seçmenin demokratik temsil açısından da kritik. Ancak P K K adını kullanmayacak ifadesi örgütsel kopuşun zorunlu olacağını ima etse de parti içinde çatlak seslerin çıkmasına da neden olacaktır. Y P G'nin Şam'la işbirliği içerisinde yeniden düzenlenmesi Türkiye'nin A B D ile gerilimini azaltmayı ve Suriye topraklarındaki bütünlüğünü desteklemeyi hedefliyor da olabilir. Türkiye'nin uzun süre bölgede kalmaya devam edeceği açıklaması da olası P K K Y P G yeniden yapılanmasına karşı bir ön tedbir olarak okunabilir. Türkiye'nin süreci tamamen kendi inisiyatifinde ve yerli dinamiklerle çözmesi, Batı'nın dışarıda tutulması gerçekten çok güçlü bir duruşta sergiliyor. Bütün bu başlıklara bakıldığında bu yeni gelişmeler içerdiği başlıklar itibariyle oldukça yüksek riskli ve çok kırılgan bir süreç gibi de gözüküyor.